Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle ayva tatlısı yapacağız. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ayva tatlımızın malzemelerine geçelim. 2 büyük boy ayva, 1 su bardağı şeker, 3-4 adet karanfil. Boş bir tenceremizi tezgahımızın üzerine alıyoruz. Soymuş olduğumuz ayva kabuklarını tenceremizin alt kısmına bu şekilde yerleştiriyoruz. İçerisine ayıtlamış olduğum ayva çekirdeklerini de katıyorum. Ayva çekirdekleri ayva tatlısının suyunun böyle biraz koyu olmasını sağlıyor. Şu şekilde ayvalarımı da yerleştireyim. Bir bardak şekerimi ayvalarımın üzerine gelecek şekilde döküyorum. 3-4 adet karanfilimi de bu şekilde koyuyorum. Bir su bardağı suyumu da üzerine ilave edip ocağımın üzerine alıyorum. Kısık ateşte pişirmeye başlıyorum. Ayvalarım pişmiştir. İçerisine ben renkli olsun diye gıda boyası 1-2 damla damlattım. Gıda boyası olmadan da güzel oluyor. Ben renkli olmasını istediğim için gıda boyası damlattım. Şimdi servise hazırlayacağım. Ayva tatlımı sunuma hazırlamış bulunmaktayım. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.